Resimde görülen uygulama hangi pozisyonun veriliş aşamalarını göstermektedir? A. Baş çene pozisyonu. B. Alt çene pozisyonu. C. Koma pozisyonu. D. Şok pozisyonu. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı koma pozisyonu olacaktır. Şekildeki karşılaşmada öncelikle görev halindeki itfaiye aracının geçmesi gerekir. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? A. İtfaiye aracının diğer araca göre daha güçlü olması. B. İtfaiye aracının geçiş üstünlüğüne sahip olması. C. İtfaiye aracının ana yolda olması. D. Otomobilin tali yolda olması. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı, itfaiye aracının geçiş üstünlüğüne sahip olması. Kavşaklarda araçların sağa ve sola dönüş kavisleri aşağıdakilerin hangisindeki gibi olmalıdır? A. Sağa geniş, sola dar. B. Sağa ve sola geniş. C. Sağa ve sola dar. D. Sağa dar, sola geniş. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Her zaman için sağa dönüşler dar bir kavisle alınır, sola dönüşler ise geniş bir kavisle alınır. Aşağıdakilerden hangisi motor sıcaklığının aniden yükselmesine sebep olur? A. Bujilerin arızalanması. B. Distribütörün arızalanması. C. Vantilatör kayışının gergin olması. D. Vantilatör kayışının kopması. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı, vantilatör kayışının kopması olacaktır. Egzoz gazı zehirlenmesi aşağıdaki yollardan hangisiyle olur? A. Solunum yolu. B. Sindirim yolu. C. Dolaşım yolu. D. Boşaltım yolu. Buradaki doğru cevabı zaten herkesin bildiğini tahmin ediyorum. Tabii ki de A şıkkı solunum yolu bizlerin doğru cevabı olacaktır. Şekildeki trafik işaretinin anlamları sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. bir. Azami hız sınırlaması. iki. Bütün yasaklama ve kısıtlamaların sonu. B. bir. Taşıt trafiğine kapalı yol. iki. Girişi olmayan yol. C. bir. Dur. iki. Taşıt trafiğine kapalı yol. D. bir. Yol ver. iki. Girişi olmayan yol. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Birinci tabela taşıt trafiğine kapalı yol, ikinci tabela ise girişi olmayan yolu bildirmektedir.
Motor çalışırken gösterge panelinde şarj ikaz ışığı yanarsa arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? A. Far ampullerinde. B. Marş motorunda. C. Fan motorunda. D. Alternatörde. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı alternatörde olacaktır. Alternatör biliyorsunuz ki araç çalıştıktan sonra aküyü şarj edip araç içi elektriği karşılıyor. Bunda herhangi bir şarj etmeme durumu ya da arıza olması durumunda göstergemizde şu anda görmüş olduğunuz gibi akü işareti yanacaktır. Bunun adı da şarj ikaz ışığıdır. Şok pozisyonunda kazazedenin bacakları kaç santim kadar yukarı kaldırılır? A. kırk, B. otuz, C. elli, D. yetmiş. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de B şıkkı otuz santim olacaktır. Şoka girmiş bir hastanın ayakları otuz santim yukarı kaldırıldığında yeterli olmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi göğüs yaralanması olan kazazedeye uygulanmaz? A. Yarı oturur duruma getirmek. B. Ayakları yüksekte tutup sırt üstü yatırmak. C. Batan cisim varsa çıkarmamak. D. Açık olan yarayı temiz bir bezle kapatıp basınç yapmadan sarmak. Uygulanmaz dediği için doğru cevabımız burada B şıkkı olacaktır. Ayakları yüksekte tutup sırt üstü yatırmak uygulanmaz. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Kasisli yolu. B. Tehlikeli çıkış eğimli yolu. C. Açılan köprüye yaklaşıldığını. D. Zeminde gevşek malzeme bulunduğunu. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı tehlikeli çıkış eğimli yolu. Bayılan kazazedeye aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılır? A. Hastaneye götürülür. B. Şekerli soğuk içecekler verilir. C. Vücut sıcaklığı düşürülür. D. Duyu organları uyarılır. Doğru cevabımız D şıkkı duyu organları uyarılır olacaktır. Şekildeki kontrolsüz kavşakta bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? A. Geçiş hakkını kendi kullanmalı. B. Hızlanıp kavşağa girmeli.
C. iki numaralı aracın geçmesini beklemeli. D. İkazda bulunup iki numaralı aracı durdurmalı. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı iki numaralı aracın geçmesini beklemeli. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir tabela olmasa bile bir numaralı aracın geldiği yol bitiyor ve ana yola katılıyor. Bu sebepten dolayı katılacağı yoldaki araçlara yol vermesi gerekmektedir. Karayolunda ticari olarak tescil edilmiş bir motorlu taşıtı süren kişiye ne ad verilir? A. Araç sahibi. B. İşleten. C. Sürücü. D. Şoför. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı şoför olacaktır. Peki sürücüyü kime diyoruz? Bunu da dipnot olarak verelim. Sürücü ticari olmayan, hususi, kendi şahsına olan araçları kullanan kişilere denilir. Ticari araç kullananlara ise şoför denilir. Bir otobüs eğimsiz iki yönlü dar yolda aksine bir işaret yoksa aşağıdakilerden hangisine geçiş kolaylığı sağlamalıdır? A. Lastik tekerlekli traktöre. B. İş makinesine. C. Kamyonete. D. Kamyona. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı kamyonete olacaktır. Unutmayın, büyük araçlar her zaman kendinden daha küçük araçlara yol vermelidir, aksine bir işaret yoksa. İlk yardım çantasında bulunan malzemelerin ortak özelliği nedir? A. Sayıları araç sürücüsü tarafından belirlenir. B. Aynı maddeden yapılmışlardır. C. Yaşam kurtarmada kullanılırlar. D. İlk yardım dışındaki amaçlarda da kullanılabilecek genel malzemelerdir. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı yaşam kurtarmada kullanılır olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi motora giren havayı temizler? A. Su filtresi. B. Yağ filtresi. C. Hava filtresi. D. Benzin filtresi. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de C şıkkı hava filtresi. Böyle kolay sorularda altında bir şey aramayın. Gayet düz bir şekilde düşünüp doğru cevabı verin. Bu çok kolay, bunun altında yatan farklı bir neden vardır. Cevabı farklıdır diye kesinlikle düşünmeyin. Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olması ile ortaya çıkan uzun süreli bilinç kaybına ne denir? A. Koma. B. Halsizlik. C. Bayılma. D. Sara. Buradaki doğru cevabımız A şıkkı koma olacaktır. Hiçbir şeye tepki vermiyor gördüğünüz gibi ve uzun süreli bir bilinç kaybı var.
Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı koma olacaktır. Seyir halindeki aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması, trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerektiğini belirtir. Şıklara bakalım. A şıkkı park ışıklarının yanmakta olduğunu bildiriyor bizlere. C şıkkı kısa farların yanmakta olduğunu bildiriyor. D şıkkı sis farının açık olduğunu bildiriyor. B şıkkı ise aracın hararetinin yükseldiğini, hararet yaptığını bildiriyor. Bu sebepten dolayı B şıkkını gördüğümüz zaman uygun bir şekilde sağa yanaşıp durmamız gerekiyor. Doğru cevap burada B şıkkı olacaktır. Haritalarda gösterilen şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? A. Otoyol. B. Demiryolu. C. Devlet yolu. D. Uluslararası yol. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı uluslararası yol olacaktır. Burada arkadaşlar iki tane soru çıkıyor genelde. Biri devlet yolunu soruyor, biri uluslararası yolu soruyor. Uluslararası yol E doksandır, devlet yolu D yüzdür. Aklınızda bulunsun. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır atasözü ile trafik adabında hangi yaklaşımı destekler? A. Konuşma üslubunu. B. İhtiras. C. Entrika. D. Öfke. Doğru cevabımız tabii ki de hepinizin de demiş olduğu gibi A şıkkı konuşma uslubu olacaktır. Şekle göre bir numaralı aracın önündeki aracı geçmesi yasaktır. Bu durumu sürücüye aşağıdakilerden hangisi bildirir? A. Yol kenarındaki banketler. B. Devamlı yol çizgisi. C. Hız kontrolü yapan uyarı cihazları. D. Diğer aracın sürücüsü. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de devamlı yol çizgisi olacaktır. Devamlı yol çizgisi var ise sollama yapılamaz demek oluyordu. Kesik çizgi var ise kurallar dahilinde şartlar uygunsa öndeki araç geçilebilir demek oluyordu. Şekle göre araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Kavşağa yaklaşırken hızını azaltması. B. Sağa dönüş yapması. C. Aynı yönde seyretmesi. D. Sola dönüş yapması. Burada dikkat etmemiz gereken karşıdaki tabela. O tabelanın anlamı neydi? Girişi olmayan yol demekti. O zaman aynı yönde seyretmesi yasaktır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Aşağıdaki yerlerden hangisinde duraklama yapılması yasak değildir? A. Duraklara otuz metre mesafede. B. Yaya ve okul geçitlerinde. C. Dönemeçlerde. D. Sol şeritte. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de A şıkkı, duraklara otuz metre mesafede duraklama yapılması yasak değildir. Çünkü duraklara on beş metre mesafede duraklama yapılması yasaktır. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Park edilmiş araçta aşağıdakilerden hangisinin yapılmasına gerek yoktur? A. Yol eğimli ise uygun vitese takılmasına. B. Park lambasının yakılmasına. C. Motorun durdurulmasına. D. El freninin çekilmesine. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de B şıkkı, park lambasının yakılmasına gerek yoktur. Zaten park lambalarını açık bırakır. Gidersek döndüğümüzde aküyü boş buluruz yüksek ihtimalle. Herhangi bir ışık, dörtlü, sinyal vesaire açık bırakmamamız gerekmektedir. Araçta uzun farlar yakıldığında kaç metreyi aydınlatması gerekiyor? A. iki yüz elli, B. iki yüz, C. yüz elli, D. yüz. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı yüz olacaktır. Uzun farlar yüz metre, kısa farlar ise yirmi beş metreyi aydınlatmalıdır arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun.